Hepinize merhabalar. Bu videoda Counter Strike Global Offensive oyununun içeriğine yakın zamanda eklenen Shadow Case, kasanın içeriği, pazar ipuçları ve yeni gelen güncellemelerden bahsedeceğim. Yeni kasamızda iki adet kırmızı, üç adet pembe, dört adet mor ve yedi adet mavi skin bulunuyor. Şüphesiz ki yeni gelen Shadow Case'de en ilgi çekici olan M dört A bir S'e gelen Golden Coil skin'i. Bunun dışında kasadan U S P S Kill Confirmed, A K kırk yedi Frontside Misty, G üç S G bir Flux, S S G Big Iron, Galil Stone Cold, M iki yüz kırk dokuz Nebula Crusader, M P yedi Special Delivery, P iki yüz elli Wingshot, Dual Baretta Dueling Dragons, FAMAS Survivor Z, Glock Wraiths, Mac on Rangin, Mac seven Cobalt Core, Scar Green Marine ve X M bin on dört Scrambia'da düşebilmekte. Yeni gelen gölge kasaları oyunlarda düşmeye devam ettikçe açılışı altmış Türk Lirasından yapmış olmasına rağmen fiyatı on Türk Lirası civarına kadar düştü ve büyük ihtimalle düşmeye de devam edecek. Eğer bu kasaya veya içindeki skinlere ilginiz varsa sizlere tavsiyem sabırla beklemeniz. Başlangıçta sayıları az olduğu için çok yüksek fiyatlara satılan ürünler oyuncular kasaları açtıkça nadirliğini kaybedecek ve fiyatları on belki de yirmi kat düşecek. Örnek vermek gerekirse yeni gölge kasalarından düşen A K kırk yedi Frontside Misty skinine bakabiliriz. Neredeyse altı yüz liraya üç tane satıldıktan yalnızca bir saat sonra fiyatı iki yüz liralara kadar düşmüş ve kendisi pembe kalitede bir skin olduğu için düşmeye de devam edecek. Oyun içi değişikliklere bakacak olursak yapılan en büyük değişiklik yürüme, merdiven çıkma ve silah değiştirme gibi animasyonlar uygulandı. Artık bir oyuncu silahını değiştirdiğinde yoktan var etmek yerine vücudunda silahın bulunduğu yere uzanıyor. Bu değişiklik sayesinde bir oyuncunun hangi silahı eline aldığını anlamak daha erken mümkün olabiliyor. Değişikliğe uğrayan bir diğer silah ise teçhizat bölümünde bulunan Zeus. Zeus'unuzu artık başkasına veremiyor ve kullandıktan sonra marketten bir tane daha alamıyorsunuz. Ayrıca fiyatı da dört yüz dolardan yüz dolara indirildi. Yapılan değişikliklerde en büyük ihale M dört A bir S'e patladı. M dört A bir S artık yüz dolar daha ucuz ama zırh delmesi düşürüldü. İsabet oranı azaltıldı. Ateş etme hızı yavaşlatıldı. Haliyle oyuncular da tercihlerini M dört A bir S yerine M dört A dörtten yana yapmaya başladı. Bu tercih değişikliği sonucunda Cyrex gibi en değerli M dört A bir S skinlerinin bile fiyatları düşerken üç dört lira değerindeki M dört A dört skinleri fiyatını ikiye üçe katlayarak piyasayı ele geçirdi. Son silah güncellemesi de Dual Baretta'lara uygulandı. Seri ateş edebilme özelliği olan bu çift el ikiz kardeşler artık daha fazla zırh deliyor ve isabet oranları arttırıldı. Yeni yürüme animasyonu çoğu oyuncunun hoşuna gitmese de oyuna farklı bir gerçekçilik kattığı tartışılmaz. Artık oyuncuların yürüyüşleriyle çıkardıkları sesler yeni animasyonlar sayesinde birbiriyle uyumlu hale geldi.
Bir diğer değişiklik de aim, yani oyuncuların nişan aldıkları yeri diğer oyunculara gösterme üzerinde. Bu yeni animasyonlar sayesinde artık oyuncuların nereye baktıklarını tamamen anlayabileceğimiz farklı bir görünüm söz konusu. Son değişiklik ise bomba kurma ve imha etme ile ilgili. Bu tamamen görsel bir değişiklik olsa da artık oyuncuların ellerini bombanın üzerine getirerek sihirli bir şekilde bombayı imha etmediğini görmek oldukça tatmin edici. Eğer bu içeriği beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.